ABC üçgenmiş. Verilenlere göre BD bölü DC istiyor. Şimdi ben buna x dersem buna y diyelim. Bunun alanı x ile orantılıdır. Bunun alanı y ile orantılıdır. Ve buradaki ara bölmeye ise A diyelim. X alanı ne yapmış oluyor arkadaşlar? 12 çarpı A çarpı tabi 1 bölü 2'miz de var. Sinüs 30. Sin 30 nedir? 1 bölü 2. Y'ye baktığımız zaman 1 bölü 2 çarpı 9 kök 3 çarpı A çarpı bir de kök 3 bölü 2'miz var. Nedir? Sin 60'ın değeri. Buradan x bölü y'nin oranını buluruz. Buna x dedik, buna y. 1 bölü 2'ler gitti. Buradaki 2 ile buradaki 2 gider. A'lar birbirini götürür. X bölü y ne gelmiş olur? 12 bölü 9 çarpı 3 nedir? 27. 3'e böldük 4. 3'e böldük 9. Ne gelir cevabımız? 4 bölü 9 ve D seçeneği bizim için cevap olmuş olur.